Hazır versene.
Lan dur. Hemen tipimi değiştireyim.
Oyunda bir vardı ve hazır vermiyordu.
<laughs> Hadi ya.
Lan ne oluyor? <laughs> Oyun konuşmaya başladı.
<laughs> Verdim dur.
Yemin ederim oyunun şeyi narrator'ı konuşmaya başladı.
<laughs> Lan.
Konuşmaya başladı.
What the hell?
Ne yapıyoruz? Bu ne? Koyduğumu bunağına baksana sen ya.
<laughs> Oğlum öldürürüm.
Bu ne? Oğlum temizlik mi yaptıracağım bize?
Ee, lan yok lan, temizlik yok.
Sen ne oynatıyorsun ya? Bu ne o zaman elindeki?
Ben ne aldım? Onu.
Ne şimdi amacımız ne? Sen söylemedin ki hiçbir şey ya. Gerizekalı. Mal.
Şimdi object burada yazıyor. <laughs> Bakalım.
Nerede?
Ha, huddles'ları temizle.
Diyor.
Lan temizlik mi bu?
Bir tane anomali çek. on beş tane ano...
Tamam.
Ne? Neyle çekeceğim?
Bak onunla mı?
Oo.
Çek bakayım.
Poz ver.
Verdim. Nasıl?
Arkanda bir şey var.
Yapma. Gitme. <laughs> Nasıl?
Vallahi arkanda bir şey var. Geliyor.
Hadi lan oradan.
Lan geliyor, görüyor musun?
Ne geliyor oğlum?
Oğlum arkanda.
Lan yürü git. <laughs> Ya git.
Geliyor.
Aa.
Ne?
Buna okuttum, kart okuttum.
Ne? Ne? Ne?
Bak.
Ee?
Bura mı açıldı?
Aa.
Aa, nasıl açtın lan?
Işık, ışık, ışık. İkimizin okutması lazımmış herhalde.
Aa. E.
Aa, burası açılmış.
Oo.
Merhabalar. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil.
<laughs> Ne yapacağız şimdi?
Oldu. Aa, oğlum burayı bok götürüyor.
Harbi harbi temizleyeceğiz mi?
Burayı mı temizleyeceğiz?
Vallahi temizliyoruz.
Bir dakika, ben şeyi getiriyorum.
E bu çöpleri nereye atacağız? Buraya mı? Evet. Çöpleri de bu ateşe atacak.
Ne oluyor ama senin sesin nereden geliyor? Kulağımın dibinden. Şerefsiz.
He. <laughs> Suyu da getireyim ben de o zaman.
Hop yeri paspaslıyorum. E sen bize parolama şey diye getirdin. Şu çöp temizletiyorsun yani. O bu mudur?
Vallahi ya. Bunları ben atayım bari.
O olması lazım.
Oğlum şu tip ne? <laughs>
Sana benziyor. Yemin ederim sana benziyor. Senin karakterin.
Git lan.
Yemin ederim bak.
Ben de bu çöpleri alayım.
Oğlum biz niye temizlik yapıyoruz? Niye hayaletler var?
Anlamadım.
Ne?
Ne oluyor oğlum, bu ses ne?
Sesler ne? Kamerama yaklaşma hayalet.
<laughs> Ne oluyor lan? Oğlum şarj bitti ya. Şarj bitti. Ne oluyor lan? <laughs> Şarj bitti.
Ne diyor? Ne diyor?
Şarj bitti.
Ne şarjı? Hmm, ha.
Anladın mı şimdi?
İyiymiş. İyiymiş.
E ne olacak şimdi?
Elektriğe ihtiyacım olan kim ki?
Neredesin lan?
İşimizin başındayız abicim. Konuşma ben de diyorum sana.
Tamam, bunları ben götüreyim o zaman. O ses ne? Lan!
Ne oluyor? Ne var?
Canavar var.
Ne var?
Allah çarpsın canavarı gördüm. Neredesin?
Aynen, aynen, aynen.
Harbi diyorum. Geliyor. Geliyor.
Hani nerede?
Geliyor.
Hani nerede?
Şurada, şu yönde.
Nerede lan? Ne diyorsun oğlum?
Şu yönde. Bak geliyor.
Deli misin sen o?
Oğlum burada işte bak.
Geliyor.
Ne bakayım?
Oğlum burada.
Neyi burada?
Oğlum çıksana. Görmüyor musun?
Neye çıkayım? Ne var burada? Kim var burada?
Görmüyor musun?
Hayır.
Tam burada önümde.
Burada.
Evet.
Ben niye görmüyorum?
Sen bak bak bak. Sen bakınca hareket etmiyor. Oraya doğru bak. Tam önünde.
Sikiyim.
<laughs> Kameraya bak. Senin görebildiğin benim göremediğim var mı acaba? Oğlum kafasına bak, ne oluyor? <laughs> Lan yapma dur. Bana geliyor bu. Ya ben niye ölüyorum şimdi ya? <laughs> Siktir git. Ya geldi ya, geldi ya.
Bu ne oğlum? Salak lan bu.
Sana geliyor.
Deli oğlum bu.
Aha!
Kat diyorum, burada adam var, ben nasıl gireyim buraya? Aa!
Aa! Bana geliyor.
Sana geliyor, sana geliyor.
Aa! Çabuk yap, çabuk yap. Çabuk yap.
Neyle? Nereden yapacağım?
Şu şeyi kart okut, kart okut bir şey yap.
Nereden yapacağım? Okuttum, okuttum, okuttum.
Oo. Oo. <laughs>
Okey. E-maillerimize bakalım. Ha, bakılırken koşamıyor.
Ne diyor? Evet.
Çok fazla bakarsan delirip kovalıyor.
Evet.
O kadar yani, bu kadar. Yaratığın özellikleri bunlarmış. Bu arada biz para kasıyormuşuz temizledikçe.
He.
Gün bitti. Bak temizlik yap, para kazan, gün bitene kadar hayatta kal. Amaç bu.
He, tamam.
Paralarla da bir şeyler alabiliyor.
Ama sadece bana gözüktü.
Mesela şey...
O ne iş?
O ben sonra gördüm onu ya ağzımın içine girince.
Ha.
Mesela çöp aldım ben. Nasıl gelecek? Ne bileyim o. Bir baktım ağzımın içine girmiş.
Ne aldın sen şimdi?
Çöp.
Çöp nasıl aldın o?
Taşınabilir çöp. Ama nereye gelecek?
Su içeyim bari.
Ama nereye gelecek?
Bilmiyorum ki. Nere bura?
Cevap ver lan.
Bilmiyorum, bilmiyorum. <laughs> Dur. Bak. Oğlum dur.
Şey, okut okut.
Okuttum.
Okuttun mu bro?
<laughs> Ya.
Okuttun mu bro?
<laughs> Hadi ya. Burada da hiçbir şey yok ya. Aa!
Bir, abi bir tane çöp... Ne oldu?
Gerizekalı altıma. <laughs>
<laughs> İşimin gücümün başındayım. Bana hakaret ediyor ya. Böyle bir şey olamaz ama. Çekil ya. Çekil. Çekil.
Tamam tamam tamam. Işığı açayım senin için. Ben de çöp toplayayım bari. Oğlum yine geliyor mu?
Sen ne ya?
Alo?
Ne?
Biri pişi yaptı.
Ne yaptı?
Pişt.
Ya siktir git. Döverim şimdi seni.
Neredesin ya?
Ne neredesin ya?
Altıma sıçtım, bu ses ne? Oh bura çöp yığını. Bu ne?
Bir emekçi adama laf atıp durma, öldürürüm seni ha.
<laughs>
Ha o ses ne?
O alarm gibi bir şey herhalde.
Diririt yap. Diririt yap. Ne oluyor lan?
Oğlum bu geliyor galiba ya.
Ya ya git git itekleme beni am çalışıyorum burada ya.
Dur sıkıştım. Tamam tamam tamam. Oğlum.
Geliyor. Geliyor.
Ya kim geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor?
Geliyor.
Kim geliyor?
Duymuyor mu?
Hayır.
Nasıl duymuyor ya?
Sen senin deli ya ben sana diyeyim.
Deli miyim? <laughs> Oğlum geliyor sesi var işte. Ha, neredesin? Ha, neredesin?
Lan!
Alo.
Beni biri arıyor.
Nasıl?
Baksana.
Hey man, it's Freak Bob.
<laughs> Hadi ya.
Lan Freak Baba aramış beni.
Oğlum geldi ya. <laughs> Sana geliyor.
Ne oluyor lan?
Sana geliyor. Tam önünde. Ben buradan nasıl çıkacağım? Burada. <laughs> Allah çöpe attım ya. Çok bakma deliriyor. Ya bana geliyor ya. <gasps> Nereden çıkacağım?
Ne oluyor ya?
Ya çık. Geldi.
Ne çıkayım?
Kovalıyor beni.
Hani?
Nerede?
Ne oluyor?
Ne oldu? Oğlum bu sesler ne?
Duymadın mı? Oğlum ne oluyor ya?
Bu kapılar niye çalışmıyor ya?
Su içeceğim dur ya.
Su iç, su iç.
Duydun mu?
Şu an bir şey duymuyorum.
Freak Baba duydun mu?
<laughs> Duydum. <laughs> Saat kaç?
Aradı beni. Tamam çalışsana sen. Dilini içerim seni.
Tamam. Tamam. Pardon, pardon, pardon. Ama tam önümdeydi.
İki yaratık gördü de kaçıyor. Sen nasıl yemekçisin ya?
<laughs>
Benim aldığım çöp nereye gitti onunla? Ne oluyor?
Burada bir çöp vardı. Aa!
Bir şey yürüyor lan.
Gel! Bu kapıyı açtı.
Ne oluyor?
Aa bak burada.
Ya yürü git delirmişsin.
Allah çarpsın burada.
Ne oluyor?
Bak burada işte diyorum ya.
Delirdi. Delirdi. Delirdi kaç.
<laughs>
Kaç.
Lan kapıyı niye kapatıyorsun?
Why so serious?
<laughs> Oğlum geliyor.
Delir, delirdi kaç salak.
Kapadım.
Kapıyı kapatabiliyor muydun?
Orayı da kapa, orayı da kapa. Evet evet.
Nasıl kapatacağım? Ananı
Gel gel çabuk gel. Çabuk gel.
gelemiyorum ha.
The workday has ended. For your safety, please clock out and leave immediately.
Bas bas bas.
Goodbye Miney.
<laughs>
Welcome. Please check your
Oğlum yaratık beatbox
Oo.
emails and clock in.
yaparak kovaladı bizi, gördün mü?
<laughs> Gördüm gördüm. E bu kameralar ne iş onu anlamadım ben.
Ee, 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 ha.
Ne diyor?
Anomaliler de varmış, sadece kameraya gözüküyormuş bunlar.
Aa.
Güvenlik kamerasına da gözüküyor mu? Oğlum başka odalar da var.
Evet.
Onların kamerası yok. Onu parayla alıp biz koyuyormuşuz. Oğlum Dimo için çok fazla değil mi bu kadar şey ya?
Yani ya koyak.
Paramız mı var? Hiçbir şey yapmadık ki dün salak.
yetmiş sekiz binimiz var lan. on bin lan.
yetmiş sekiz bin, yetmiş sekiz bin değil o, yetmiş sekiz dolara.
<laughs> Aa geldi.
Ne? Ne geldi? Ha güzel, onu buraya bir yere koy da.
Ha tamam.
Bu ses ne?
Ne sesi?
Bir ses var burada.
Ne sesi var lan, deli misin?
Abo bu ne lan?
O ne?
Bu garip bir fotoğraf var burada.
Normal fotoğraf.
Anomaliymiş bu. Kameradan bakınca öyle değildi işte. Çıkınca gitti ama.
Allah Allah.
Ses ne ya?
Oğlum bu oğlum o ne?
Ha bir şey varmış burada, çöp. Koy yere.
Ha, yere mi koymak lazım? Tamam.
Vay ama kaç tane alıyor acaba? Ne oluyor lan?
Kapı, kapıya sıkıştı.
Aa, aa, aa! Kamerayı eline alıp şuraya bak.
Ne oldu?
Tam şuraya.
Oha! Çektim fotoğrafını. Anam. <laughs> Al kamerayı al.
Ne oluyor ama? Sen mi yaptın?
E ona yakınlaş. Oğlum geliyor. Geldi.
Nerede?
Yardım et.
Nerede?
Burada.
Ya oğlum. Lan!
<laughs>
Oğlum Freak Mom arıyor. Yık şunu önümden. Çektim fotoğrafını.
Tamam. Oğlum çok yakınlaştı. Hadi yardım et.
Rahatta kal, takipte kal, izlemede kal. Hey yaratık. Hey yaratık. Hey yaratık. Suck on these nuts. Oğlum burası çıkmaz yol.
Oğlum çok yakın. Nasıl çıkmaz yol?
Burası çıkmaz yol.
Ee nasıl çıkacağız? Ah.
Kolay gelsin.
Oğlum deliriyor bu, kafa sallanıyor. Geliyor, kaç. Tamam, daha delirmemiş.
Gelemez, gelemez.
Bakta mı kaldı lan o?
Ne haber?
Ananı avradım. Oğlum başka bir şeyin sesi var. Çık! Çık! Çık!
Ne diyorsun?
Oğlum! Oğlum burada bu. Oğlum kameralara vuruyor.
Bunu bir bırak.
<laughs>
Daha yeni aldım ben onu. Kaç sene oldu o? Ne yapıyorsun sen?
Lan vurma, yapma yapma.
Ne?
Yoruldu mu, ne yaptı?
Suçu seni.
Ne yapıyor oğlum bu?
Gel buraya oğlum. Niye vuruyorsun lan bilgisayarıma sen benim?
<laughs>
He? Delikanlı mısın sen?
Lan! Kafana tüküreyim ya. Kaldırabiliyor mu seni? Aa vallahi kaldırdım. <laughs> Bir daha. Freak babana tokatlayacağım şimdi ya. <laughs> Kaç hemen kaç. Oğlum bu ne be?
Niye bir daha jumpscare atıyor bu?
<laughs> Ne diyor?
Oğlum bu bana jumpscare atıp duruyor, sikeceğim ha.
<laughs> Kaldır beni, kaldır. <laughs> Ne yapıyorsun? Öldün mü lan? <laughs> Kafanı tokatlayayım ya.
P K K geldi.
Hadi ya.
Hazır ver hazır.
Veriyorum.
Welcome.
Dostum rahatta kal.
Please check your email to clock in.
Bu sefer halledeceğiz.
Şu ne? Bu elimdeki ne? Şu yerde. Oğlum o martılar ne lan?
Amına koydum.
<laughs>
Ya paralarımız gitti.
Aa, burada...
Salak niye öldün ya?
Ben oğlum yerden kaldırabiliyordun. Niye kaldırmadın?
Oğlum öldüm ya.
He?
Her şeyim gitti. Işığım ışığım önümü göremedim ki ben.
Vaa. Kamerayı al, kamerayı al.
Kalktım nerede olduğumu şaşırdım. Ben beni kaldırdığını bile anlamadım ki. Jumpscare yaptırıyordu.
<laughs> Tamam başladık.
Hadi hadi hızlı.
Okuttun mu?
Okuttun mu?
Okuttum.
Ben de okuttum.
He. Hadi lan oradan. <laughs> Hemen çöpleri toplayayım. Bu ne?
Hey, it's me. Freak Bob.
<laughs> Hadi ya.
Arayıp arayıp. Aa Freak Bob.
Nasıl?
Bak bu işte Freak Bob'a benziyor.
Oha. Bu mu arıyor lan yoksa?
Baş bak. Evet o arıyor zaten yarım saat.
Şerefsiz herif.
Paramız varsa şu şey... E, ben konuşmuyorum.
<laughs> Koyduğumuz gibi, yaktığımız gibi şey değil herhalde ya. Gün bitince parayı veriyor. Şu an sıfırdı.
Yok paramız var. Sıfır mı şu an?
Sıfırdı. Bir daha bakayım. Yo, su içeyim ya.
kırk dört dolarımız var. Yalancı.
Nasıl? Az su stamina yeniliyormuş.
Bildiğin.
Vallahi sıfırdı ilk baktığımda.
Ha okey boomer aynen öyle.
Allah çarpsın. <laughs>
Aynen öyle aynen.
Bu lavuk gelmiyor. Ne iş?
Ne?
Bu lavuk gelmiyor hiç.
I want to oil you up.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Ne? Ne? Ne diyor?
<laughs>
Ne diyor?
Geliyor mu?
Duydun mu dediğini?
Duydum.
Sıkıntı. Vallahi geliyor abi de. Sesi geliyor.
Harbi geliyor. E nereden geliyor?
Burada bir ses gerizekası. Ne yapıyorsun ya?
Oğlum hep niye korkuyorum buradan ya? <laughs>
Malla bu.
Nasıl? Geldi mi?
He.
Hani?
Öbür taraf, öbür taraf.
Ha gördüm. Oğlum bu delir... Ha.
Oo, oo.
Bitiyor bitiyor.
Oh my god, there's literally oil in the goddamn ground here.
<laughs> Ne oluyor ya?
Ne?
Should I just get a
Sen beni burada bırakacaksın gibime geliyor ama. Oğlum yürü lan pıs pıs. Vallahi tokatlarım seni.
E niye bitmiyor bu?
Ne bileyim anlamadım ki.
Hadi. Oğlum adam sıkıldı gitti o.
Vallahi ya geri geliyor bir de.
Delirdi.
Delirmedi delirmedi delirmedi.
Delirdi. Ben gidiyor. Yardım et.
Ne oldu?
Aa!
Delirdi. Delirdi vallahi delirdi. Gidiyor, nereye gidiyor bu? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan bilgisayarı parçalıyor yine ya.
Ya şu çocuğa.
Aha. Ne oluyor? <laughs>
Attention, the workday has ended. For your safety, please log out and leave immediately.
Hadi lütfen. Lütfen kaldırayım.
Yapma.
Hadi lütfen. Kaç hemen, kaç kaç hemen.
Yapma. Nereye kaçayım o? Oğlum bu geliyor, öbürü geliyor, öbürü geliyor, öbürü geliyor, öbürü geliyor.
O kim ya?
Gel koş. Oğlum bu ne? Oğlum durmuyor bu. Of.
Geldi. Geldi.
Ne ya?
O küçük olanı gördün mü?
Gördüm, o beni öldürdü. Hayvan herif ya. Yana yana geliyor. Neymiş bu ya?
Galiba o ışık tutunca ölüyor o yavaş yavaş. Yanıyor çünkü ışık tutunca.
Allah Allah.
Abi ben anlamadım.
Vallahi ya.
Hadi.
Hemen başladı. Getiriyorum şeyine.
Işığımı almayı unuttum ha.
Aynen ben de. Şunu bırakayım da. Tak koyarım ha. Ne ne oluyor? Daha.
Duymadın mı?
Hayır. Ne oluyor oğlum? Alo? Alo?
Diyeceğim ha. Ne?
Ne oldu lan, o ses neydi?
Ba bağır. <laughs>
Ay yine anomali var.
O mu bağırıyor?
Herhalde. Anomali detected. E, a gitti.
O ses ne?
Ne sesi?
Bir şey çizme sesi gibi. Gel tuvalete gel bakayım bir. Burada anomali var mı?
Geliyorum.
Tuvalete gelsene.
Geliyorum, geliyorum.
Burada bir şey var mı?
Bakıyorum. Ben de duyuyorum.
Lan içinde var buradan.
Ah! Buldum buldum bu. Bu da. Oğlum kaç tane anomali var? İki tane anomali var burada. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Aa, tam arkanda.
Ney?
Tam arkandaydı anomali.
Ha bak ses gitti. Demek ki ses ondan geliyor.
Evet.
Lan bir tane daha anomali var. Aa!
Bu ne lan? Görünmez bir hareket ediyor önümde. Deli miyim ben?
Burası sıkıntı.
Neyse ya, işimizi yapmayı unuttuk.
Um, what the Sigma?
<laughs> Hadi ya. Aldım, çöp nerede? Çöpü burada unut. Geldi. Geldi geldi geldi.
Um, what the Sigma?
<laughs> Hadi oradan ya.
What the Sigma?
Lan kapıyı kapatmış. Bunların belli bir sürelerim var ya. <laughs> Hadi oradan ya.
Aptal yaratık. Oh yeah. Oh ne oluyor lan?
Bu ne?
Ne oluyor lan?
Attention, the workday has ended.
Ah. Ah.
For your safety, please
Ha çık çık çık.
Oo.
Çekil şerefsiz.
clock out and leave immediately.
<laughs> Oh be.
Oğlum direkt şak diye başlıyor ya.
Please check your emails and clock in.
Çöpümüz geldi mi?
Geldi mi? Aldın mı ki?
Aldım.
Oğlum bu kadar para nasıl lan?
Aa alamamışım.
Yapma.
Sepete ekleyip bırakmış mı o?
<laughs> Açtım.
Aç hadi aç. Speedrun başladı.
Hadi.
Abi dolapları açabiliyor musunuz lan?
Açıyorsun da içinde hiçbir şey yok ki.
Ya varsa?
Yok ama yok yok yok.
O haz... Elmaslı bir fotoğraf var, aklına getir onu.
Elmaslı fotoğraf. <laughs> Hadi ya.
Lan Travis Scott geliyor.
Nasıl?
Travis Scott geliyor. Duyuyor musun?
Oha! <laughs> Fake.
Benim süpürgem nereye gitti ya? Ha, elimdeymiş ama.
Gelmişler lan. Bu ses ne ya? <laughs> Ne oluyor yine ya? Hadi oradan hadi. Çöp kutusu geldi, çöp kutusu. Aha.
Oğlum çıkmaz yoldayız, ne yapacağız?
Geçerim ki buradan.
Ben de geçerim.
<laughs>
Memelere bak, jinekomasti ya bu adam.
Oldu.
Tamam özür dilerim. Her şeyimi yere atmışım ya ben.
He burada. Bunu almak için.
Işığım nerede?
Bilmiyorum ki. Lan ben ellemedim. Ha kameran da gelmiş.
Pezevenk.
<laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor? Çalmadım. Vallahi çalmadım.
Ver.
<laughs> Al. Bu ne?
Geldi, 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 geldi.
Ne geldi?
Yaratık geldi.
Ne gel?
Çık, çık, şey bitti.
Attention, the workday has ended.
Aha bitti. Bitti.
For your safety, please clock out and leave immediately.
Çabuk. Lan ö yapsana. Çabuk yap. Çabuk yap. Geldi. Oo.
Ya benim ışığım nereye gitti ya?
Clock in.
Bana ışık, ışık alacağım ben.
Al al ışık al.
Oğlum flashlight yetmiş dolarmış. Yuh.
Hemen toplarız. Başlatmadık ki. Bak hemen yetmiş doları nasıl topluyorum gör.
Lan. Neyi duydun lan? Oğlum ben önümü göremiyorum ya. Çabuk yap.
Tamam tamam tamam. Hemen şu çöpleri yakayım. Kaç para oldu? Bir yüz var. kırk beş ne? Oğlum kaç paramız vardı zaten?
Gelme.
Kim geliyor?
Gelme. Aa!
Yapma dur. Bir tane daha var.
Geldi geldi.
Ne geldi?
Yaratık.
Hani? Ama burada. Şunları atabileyim ya. Sana geliyor. Oğlum üç çöp nasıl yani ya?
Boy.
Bir çöp.
Yaratık geziyor etrafta.
Bir çöp dört dolar ya. Çok az oğlum. Aa burada. Oğlum sıkıştırma.
Nerede?
<laughs> Hayvan herif.
Burada diyorsun. Nerede olduğunu anlamadım ki. Solda mı sağda mı? Kapat o kapıyı lan. Köpek. Oh!
Oğlum. Taklaya geliyordun. <laughs> Yorulma iki saniyede ya. Delirdi mi? Delir.
Somebody once told me the
Tam öyle olacak şu an. Yardım et.
Ne yapayım, önümü göremiyorum.
Bu kapı niye kapalı? Hayvan herif.
Ne oldu lan?
<laughs> Öldüreceğim seni. Kaç para oldu?
Ne bileyim ya, bakayım. altmış dokuz. bir dolar eksik.
Tövbe ya. Şaka mı bu? Ah.
Ne oluyor?
Yaratık burada ya.
Al hemen al al al. Fener al.
Al.
Ne ara aldın lan?
Ne ötüyor mesela şu an? Abi yerden ses verdim. Yaratık oraya gidiyor.
Oraya mı çektin? Oha.
Ha, şimdi bizim yanımıza çekeceğim bak izle.
<laughs> Yanma dur. <laughs>
Aa, çık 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 çık.
Bitti mi?
Çık.
Allah. Oo. Oh.
Al. Modemin üstündeki şifreyi ezberle ve bilgisayara şifreye gir diyor.
Tamam.
Bir yerdeymiş bu modem. İnşallah yaratık seni bulur.
<laughs> Al işte ya. <laughs> He.
Aradığı yere bak modemi ya.
Belki burada. Yok da zaten ya. Of.
Ya ya bu yaratık ne arıyor burada?
Oğlum daha yeni ya. Burada mı var?
Git buradan ya. Git.
Oh! Altıma sıçtım geri zekalı. Şuna bak ya. Oğlum bura nere? Çıkmaz yer mi ya? Çıkmaz yer ya. Alo. Alo. <laughs> Ya yürü git ya. Yardım et, yardım et. Aa, çıkmaz yer.
Kavga ediyorum burada ben.
Lan neyi yar kavga ediyorum? Bu önümde.
Kavga ediyorum oğlum ben öbürüyle.
Oğlum delirecek, gel ya.
Gel diyor. Gel diyor. Senin yapacağın işin ben mi?
<laughs> Kaç? Ah, bu bana geliyor. <laughs> Bu da ölmüş. Nasıl öldün? Ah. Kaldırayım lütfen.
Senin ben koyayım. Senin ben koyayım ya.
Dur. Dur. Kalk ayağa, kalk hadi ya. Kalk. <laughs>
Your phone ringing. Big boy. You know, pick up your phone.
Oh.
Your phone ringing.
<laughs> Hadi lan orada.
Your phone going to go to voicemail.
Beni niye çağırdın oraya?
Tek kalmıştım böyle. Tam böyle biz koridorda çıkış da yoktu.
Direkt bıraktı bir de seni yavşak.
Evet. O, o içeriden çıktı bir daha.
O küçük olan nereden çıktı? O öldürdü beni.
Dolaptan. Dolaptan çıktı, oradaki dolaptan. Bu ne lan, bir şey aldım. Son. Aldık aldık alamadık. Vallahi pataklayacağım seni.
Oğlum aldık diyorsun da bu oyun bitmiyor ki. Bit biten bir şey mi bu oyun?
Bence beş gün falan filan yani. Benim fikrimce.
Ha, Five Nights at Freddy's diyor.
Eee aynen. Zınk. E nerede bu korkak herif? Gideceğim evine saldıracağım şimdi. <gasps>
Aha geliyor.
Gelmiyor.
Vallahi geliyor.
Yok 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 yok. Onun da ışığını açsana. Hop gridi bir çakayım ona ya.
Burada ya.
Hani?
Ya.
Aa duydum. <laughs> Hadi ya. Oğlum gel. Delirdin mi o?
Şu çöpü alayım bari, dur. Es git git. Oğlum gel.
Lan ne oluyor?
Geldi. Öttür bir şeyi örttür.
Tersi.
<laughs> Ay var herif beni yalnız bırakıyor ya. Oğlum bu nasıl delirdi ya. Delirdi delirdi. Aha. Lan gel.
Attention, the workday has ended.
Çabuk gel.
For your safety, please clock out and leave immediately.
Gel hadi gel. <laughs>
Geldim geldim.
Hadi ya. Hemen. Lan yapsana.
<laughs> Şu an flight gibi dilim dışarıda.
<laughs> Hayvan ya. Bakalım. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Hayvan üç yüz altmış noskop atıyor çöp torbasına.
Ben speedrun modunu açtım ya.
Eyvah. Koşamıyor karakteri.
Ne
<laughs> Hadi lan.
oluyor lan? Işıklar gidip geliyor.
Ne oluyor?
Işıklar gidip geliyor.
Ne iş? Geldi yine ya.
I bear no grudge against anyone.
Ne oluyor oğlum? Lan bu ne?
Against how wonderful
Kaç kaç. Ay yanıyor. Niye yandı bu? Allah şunu bıraktım ya. Ay yanıyor bak.
heavy
Oğlum beni takip ediyor ya. Lan yürü.
Nasıl saldırıyoruz?
Basılı tut bana.
Oğlum salmıyor ki.
Kaç, öbür taraftan da öbürü geliyor. Tamam. Gelmiyorlar şu an herhalde. <laughs> Ne yapıyor acaba ya? <laughs> Ne oluyor lan? Öldün mü?
But I have to do that. Not even a grudge against anyone.
E, nasıl öldün lan?
Öbürü de delirmiş. Gittim şeye en başa kaçtım.
He?
Su içtim, stamina'yı fullledim. Dışarı bir çıktım, önüme çıktı.
<laughs> Vay vay komutanım.
Nasıl buradan çıkınca ne oluyor? Ananı.
<laughs>